가족들 얘기하더라고.
아, 함성이 듣고 싶네요. 한국 함성.
아니, 우리 끝나고 뭔가.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Jinsiz sürpriz canlı yayının ganimetlerini konuşmaya devam edelim. Bir önceki videoyu izlediniz değil mi? Bildirim göndermiyor da lanet uygulama. Çocuklar yayında Taeyong'un mixtape'i hakkında konuştular. Namjoon Taeyong'un pek çok şarkısını dinlediğini ama bir yıl geçtikten sonra Taeyong'un onları beğenmemeye başladığını söyledi. Taeyong da açıkçası şu anda çok iyiler değil mi diye sordu. Namjoon da uzun zaman önce de iyiydiler diye cevap verdi. Bir türlü tatmin olmayıp mixtape yayınlamayan Taeyong'a destek olan Namjoon, adamsın sen. Çocuğum da bıkmış artık o güzel şarkıların heba olmasından. Yoongi Taeyong'a beğendiğin zaman onları o anda paylaşmalısın dedi. Kesinlikle öyle. Beğendiğin an paylaş. Biz ne yapsan beğeniriz zaten. Kafana göre silme artık şunları. Dün 30 dakikada 2 şarkı yazdım dedi. Namjoon, Hobi, Jungkook hemen sen bir dahisin dediler ki çok haklılar. 30 dakikada 2 şarkı ne demek Taehyung ya? Ne olur paylaş onları bizimle Taehyung, ne olur. Şu Instagram gönderilerini de silme artık. Jimin dedi ki Instagram'ı olan arkadaşım var. Her şey iyi ama lütfen yazdıklarınızı silmeyin dediler. Evet benim o arkadaş. Silmeyin ulan artık attığınız şeyleri. Hobi de bugün Instagram'ından bir sürü şey sildi. Bu nedir arkadaş? Namjoon diyor ki Hobi Insta akışına çok iyi uyuyor. Hesabına girdiğinizde bir markanın resmi Insta sayfası gibi. Öyle valla, oğlum bu işi biliyor. Bugünkü gönderilerini neden sildiğine gelirsek de hani şu yeni stili var ya, onu bozdu. Yeni gönderi attığı için düzen çok çabuk bozuluyormuş ve eski postların yeri değişiyormuş. Instagram'ı karıştırırken arşiv olduğunu keşfetmiş ve fotoğraflarını istediği zaman geri yüklemek üzere arşive almış. Üyeler Hobi'nin konser sonrası paylaştığı sahne fotoğraflarını görünce bunun için özellikle birini tuttuğunu düşünmüşler. Taehyung personele sorduğunda herkesin fotoğrafını aynı fotoğrafçının çektiğini öğrenmiş ve şaşırmış. Abinin mükemmelliği seni de şaşırtıyor değil mi? Haklısın. Oğlum çok zeki biri. Jimin de onun tam tersi Instagram konusunda. Neden mi? Paylaşım yapmıyor. Çünkü kullanmayı bilmiyor ve Instagram'a girmeye korkuyor. Hikaye nasıl paylaşılır diye sordu. Korkusu da yanlış bir tuşa basmak. Ah be, Taehyung geldi aklıma. Yanlışlıkla birini takip etmişti de olay olmuştu, hatırladınız mı? Çocukcağız Weverse'e gelip isyan etmişti. Ama korkmayın yavrum. Kim ne derse desin hata yapın. Biz arkanızdayız. Bak kardeşlerin iyice öğrendi. Sen de azıcık giriş şu işe. Ama var ya, Namjoon ona dedi ki Instagram için fazla seksisin. Sil uygulamayı. Aman Namjoon ne diyorsun oğlum, kalp bu. Zaten 40 yılda bir paylaşım yapıyor, az dur sen de. Jimin'in telefonunun duvar kağıdındaki fotoğrafı Hobi çekmiş. Üyeler tek tek baktı fotoğrafa. Jungkook bakarken sen delirmişsin derken Hobi fotoğrafın bir şaheser olduğunu söyledi. Bize göstermediler çünkü fazla seksiymiş. Çok şükür ki kardeşleri bir şeyler paylaşsın diye onu darladılar. Ve yayından sonra bunu paylaştı. O güzel yüzünü niye kapatıyorsun a çocuk? Ayrıca o dediğiniz fotoğrafı çok merak ettim. Alacağınız olsun. Atmayacaksanız konuşmayın ulan.
Jimin bir keresinde cüzdanını kaybetmiş ve taksi şoförü onu karakola götürmüş. Jimin de almaya gitmiş. Gider gitmez merhaba demiş ama kimse cevap vermemiş. Kurban olayım sana, şok olmuşlar seni görünce bal peteğim. Jungkook'un hikayeleri hakkında da konuştular sonra. Jungkook çok eğlenmiş soru cevap yaparken ama Namjoon ve Hobi hikayelere bakarken parmaklarının acıdığını söylediler. Tıkla tıkla bitmiyormuş. Biz ne yapalım peki çocuklar? Hem anlamıyorduk hem kıskanıyorduk. Kedi muhabbetini de sordular Jungkook'a ama nasıl sıkıştı köşeye, utanıyor gibiydi. Yoongi dedi ki kedimi görmek ister misin diye soruyorlar. Jungkook ne bu? Jungkook da dedi ki kedimi görmeye gelmek ister misin ifadesi ramen yemek ister misin cümlesinin değişmiş hali. Namjoon hemen elini masaya vurdu. Tamam, konuyu burada kapatıyoruz diyerek. Ama çocuklar konuyu uzattı. Çok komikti. Ah be Namjoon, çok yaramaz senin bu kardeşlerin. Yoongi kedin yoksa ne oluyor diye sorunca Jungkook da kedin olmasa bile bunu söylüyorlar diye cevap verdi. Taehyung da oradan diyor ki eğer evdeysem kedi ben mi oluyorum? Of of, evet kuzum, kedi sen oluyorsun. Küçük kardeşiniz hepinizi geçti, her şeyi biliyor, siz hala saf saf dolaşın. Hayır, bir de oturmuş yetişkin muhabbeti yapıyorlar masum masum. Jungkook Yoongi'ye de Hyung kedi değil mi dedi. Evet oğlum, abin kedi. Konserde düğmeleri açıldı ya. Namjoon dedi ki öncesinde ipi çekiştirdiğini gördüm senin. Abilerine göre Jungkook o gün kaslarına yağ sürmüş ve ceketin düğmesini bilerek açmış. Jungkook tabii inkar etti. Zaten parlatmak için hep sürüyormuş ya. O güne özel değilmiş. Peki neden açılınca güldün dediler. Kapattıktan sonra tekrar açıldığı için güldüğünü söyledi. Ayrıca düğmesi kopunca acaba kalan düğmeyi de mi açsam diye düşünmüş şu an. Aman aman oğlum, seni tutan neydi? Açsaydın ya. Ben de izlerken o açılmayan kısma lanetler etmiştim. Taehyung ona bir ara üstsüz performans sergilemesini dilediğini söyledi. Aman Taehyung, ne diyorsun oğlum, yaşlıyım ben. Jimin de sessiz olmaları gerekiyordu ama açılınca herkes çığlık attı. Beğendiler bunu deyince Jungkook da o zaman bunu yapalım dedi. Evet canlarım, Las Vegas'ta bunun olma olasılığı %100'ün üzerinde. Ramazan Ramazan küfür edeceğim, Allah'ım sen şimdiden affet. Yayından sonra Jungkook işten çıktığına ve eve gittiğine dair bu fotoğrafları attı. İş çıkışı da bu kadar yakışıklı oluyorsa. Arabaya binince selfie çekesi geliyor Spa'nın. Nasıl da tatlı tatlı pozlar veriyor. Güne dair unuttuğum olaylar vardır elbette. Yetişemiyorum çünkü. Yorumlarda konuşalım onları da. Siz neler düşünüyorsunuz bu olaylar hakkında? Haydi yorumlarda buluşalım. Sizi morluyorum.